Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey tamamlayacağız. Ölü Çağıranın Hikayesi diye bir şey oynayacağız bugün arkadaşlar. Hemen hala oynamaya başlayalım. Oyuna niye girilmiyor? Galiba hala oyunda... Ana oyuna girilmiyor valla. Kapat şunları. Hemen şöyle girelim bir daha. Ha tamam. İlk maceramızı girelim. Ölümden dönüş. İlk macera. Ölümden dönüş. Bu kim lan? Sen yeni asker olmalısın. Çok yaşlı ve kırılgan gözüküyorsun. Yürüyebiliyor musun <laughs> bari? Hadi kampa gidelim. Koşmak için joystick'i iki kez hızlıca bas. Ha, tamam. Kaptan, sana iyi asker getirdim. Eğer evine hoş geldin. Kendini korumak için şu eşyaları giy. Toplamak için A butonuna bas. Aa, senin için biraz ağır değil mi? Hey Ted. Evet kaptan. Ona nasıl savaşılacağını öğret. Hey moruk. <laughs> Sana savaşını öğreteceğim. Öncelikle sana kılıcımla vuracağım. Bloklamak için kalkanını kullanmayı dene. İyi, şimdi bana kılıcınla vurmayı dene. Hey, bu vuruşlarla bir goblin bile kesemezsin. Tekli memeliği dene. Tanrım. <laughs> Kaptan. Düşman yaklaşıyor. Ne? Savaş hazırlayın. Woo! Allah! İlk savaş. Gidiyoruz valla. Allah. İşler fena beyler. <laughs> Zafer için saldırın. Keselim şunları. Allah, tamam deviyoruz. Hala göremiyorum kendimi. Neredeyim ben? Dur lan, kalkan. Allah. Hala cana bak.
Zafer. Savaşı kazandık. Bunlar kim la? Bekle. Savaşa beyler. Allah kaç. Bizi öldürdüler. Öldün. Aynı zamanda dost oldu, ordu yok edildi. Müzik durdu. Tıpkı kalbin gibi. Ama üzülmek için erken. Şaşırdığı biçimde ölümün seni kaderin oldu. Bu ölümden çok şey öğrendin. Bir ölü çağıran oldun. Kendi kendi ölümden kurtarabilen tek ölü çağıran. Şimdi müzik yeniden çalıyor. Tıpkı kalbin gibi yeniden. Müzik çaldı, evet. Nasıl bir ölü çağıran oldun? Gerçek nedir bilinmez ama sen ölümün üstesinden geldin. Henüz ölü çağıran gücün ne olduğunu bilmiyorsun. Şimdi seni neler yapabileceğini test etme zamanı. Yer altındaki ölüleri yeniden diriltebilirsin ve onlar senin için ölene kadar savaşırlar. Yeteneğini bir ceset üstüne sürükleyip bırakın. Evet. Kimi canlandırsam? Bizim kaptan nerede? Grup kaptanı, bir dakika. Ay, çek şunu, düşmanlar birini canlandırmayacağım. Bizim kaptan nerede? Bir dakika. Kaptan. Aha, kaptanlardan biri. Tek başına savaşmak için çok zayıf. Diğerine bak. <laughs> Bu yüzden yetenekleriyle kendini koruman gerek. Ölü çağıran 5 tane özel yeteneği vardı. Ama şu an sadece birine sahipsin. Diğerleri sen onu öğrendikçe açılacak. Hadi bakalım. Uzun yalnız macerana başlamak üzeresin. Macerana başlamak için ekrana dokun. Bakın burada şeylerimiz var. Aa, bu kim? Korkunç gözüküyorsun. Kimsin sen? Sanırım buna ihtiyacım var. Kimsin sen? Evlat. Yakında yeniden karşılaşacağız. Düşman. Lanet olsun. Silahlarını al ve şarj. Öldü. Kıyafet çıktı. Hurra! Bunu almayacağım. Lanetli kesin bize kötü şeyler verir diye. Ya da neyse alalım ya. Takalım. Allah.
Ben bunu böyle kesiyorum da pek... Aa, bir dakika, ben bunları canlandırabilirim. Tamam, bir dahakine canlandıralım. Hadi. Kendi arkadaşını onu yalnız bırak. Hayır. Ah, neden ben? Tamam, biz bunları avlıyoruz şimdi yani. Bunlar kolay. Hu. Koy onu, koy onu, koy onu, koy onu. Bunu alalım. Uyu. Lan dur lan, video şeyiyle oynuyorum. Bir dakika, video şeyini şuraya at. Ha, tamam. Ha tamam. Ha ya, video şeyine basıyordum az kalsın. Şunu alalım. Bu ikinci level. Daha güçlü. Ulan saldırı. Ya tekmeyi blokluyorlar ya. Şunu da belki bir diğerinden daha iyidir. Ben niye sırı kafalıyım? Bu kim lan? <laughs> Hala dev var lan oyunda. Bu kim? Galiba hala oyunun başında çıkıyor bu. Lan kardeşim öldü. Bakın lanetli terlik alayım neyse. <laughs> Tekme koydu. Oy. Eldiven çıktı. Normal alalım. Taktik eldiveni. Şimdi bakalım yeni şeyleri ne? Bakın terlik çıktı. Şimdi veriyor 12 artı HP. 2 HP çalma düşmüş. Bakayım bir dakika. HP çalamıyoruz ama. 24 karizma. HP yenilenmemizi galiba düşürüyor, bir dakika bakayım. Yenilenmemizi 4 yapıyor. Bu 7.5 saldırı. Bu kaç vuruyor bir dakika. Bu da 7.5. Bu 8 bir dakika. Bunlar bunu takalım. Bunları da satalım. Bakayım. Yani bunu galiba bizi ilk başta bunu canlandırmamız için vermişler. Artık daha güçlüyüm. Aa bakın seviye atladık. Cevherler ne işe yarıyor acaba? Hua! Alalım şunları. Kimsizler. Aa bakın bakın bir üst level daha.
Şunu alalım şöyle bir kendimize yaver olarak. Geldik. Ölü Çağıran çok zayıf diyordu bir de. Hayır dostum öldürecek. <laughs> Bu elinde çubuk var la. Çubuk da aslında pek bir işe yaramaz ama. Yani elinde bir şey var. Sen kardeş alabilir miyim? Yok. Daha fazla karizma ihtiyacım var diyor. Geldik. Kardeşim tahta başlık hasarlı alalım. Bunu da alalım. Ha bakın normal çıktı. Hasardan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ha büyük geldi. Geçin işlerinden. Ha dur la, gel la buraya, gel la buraya, gel la buraya. Ha kovalıyorum. Ha vallahi kovalıyorum. <laughs> Nereye gidecek acaba? Bırakalım şöyle. Yo hala ayaklarını yere. Ya neyse. Bir yere gidiyorlar yani, oyunun sonuna kadar gidiyorlar. Sonra bir yerde takılıyorlar. Oo çelik yüzük nadir çıktı. Çok güzel. Bunları alacağım. Hemen şöyle bir gidelim. Şimdi bakın çelik yüzük 2.4 HP çalma savunmamızı arttırıyor. Hemen şimdi bunu giyelim. Bunu satalım. 7, bu da 16 HP, bu da 20 HP. Daha iyi. Sat. 12 HP veriyor, bu 15 HP daha iyi. Saldırımızı düşürüyor. Yeni bir tane daha bölüme geldik. Ho! Normal defterini kapattım. Sonunda çok yaklaşma. Ben sana yaklaşma. Seni çok da uyardım. Uuu tahta başlık çıktı. Nadir hem de. Gelin bakalım buraya. Siz küçük ölü çığırışlar sizi. Oo tahta kalkan çıktı. Ua! Öleceğim. Ha, öl bana ne? Ben ne yapayım yani öldüysen. Hatta belki de şunu şöyle koy. Bı! Bir de bana zayıf diyorlar ya. Şunları dövüyor mu? He. He. Ağzına tipe çıktım. Böyle öldürmeyi çok sevdim ya. Böyle hua. Hemen şöyle.
Allah arkaya vuruyorlar ya, ben bunu hiç sevmiyorum. Hı. Ha öldü. Sen gel gel bir dakika, pis tasarrufunu yapacağım. Bekle dostum. Hey bekle dostum. Seni sanki seni affedeceğim de. Al pil tasarrufunu. Al şunu da. Şunu şuraya şunu. Alalım şöyle bir yanımıza. Ya haberler. Allah. Güzel boss'la böyle uğraşacaksak işimiz fena. Terlik çıktı hem de büyülü. Çok güzel şeyler çıkıyor. Hırça. Bunu alayım. Şunu alayım. Bunu alayım. Allah. Keşke adam canlandırsaydım. Allah burada hala boss yere düşmüyor. Aha boss'u öldürdüm. Terlik çıktı büyülü. Alalım. Şuraya hemen girelim. Dördüncü bölüm. Bu bakın iki tane buradan çıkmış. Bu 10 HP bak şimdi. Bu 22 can ve 10 HP veriyor bu. 22 can ve o bu daha iyi. Sat. Bunu da sat. Nadir tabii ki de bu daha iyi yani hiç bakın bu. 20 HP 20 20 tamam bunu tak. Sat, sat. Şimdi satalım. Bu bakın buradan bir şeyimizi geliştirdik. Hop geliştirdim galiba. Şunu. Tamam hemen geliyoruz. Hua! Aldım bir tanesini. Bu bakın canı arttı. Daha fazla can geldi. Devam edelim. Ha şunu alalım. 3 seviyeyiz. Hua! Bu ne ya? Işıldıyor böyle. Büyücünün başlığı galiba çok iyi bir şey de alalım yani. Ne olur ne olmaz. Hıaça. Alalım şunu. Hua.
Ya tekme attım. Seni şöyle yaparsa... Aa bakın kapı geldi. <laughs> Ölüm geldi. Şimdi bunlarla alkol alalım. Bakın bir an hava vursun. Ya bu çok kötü. Yani eğer siz buna düşerseniz hemen oradan uzaklaşın. Çünkü çok kötü bir şey bu yani. Kalkan yapıyorsun fakat ya bir taraf her türlü dersini indirdim. Oğlum bırak lan kardeşimi. Daha çok karizma ihtiyacı var. Son vuruş. Tahta kalman çıktı bir de normal ya. Bunlar da genelde galiba daha nadirle çıkıyor da bu da yani böyle şansı galiba. Son boss. Büyücünün şeyini alalım. Evet daha iyi. Bunu da bir geliştirelim. Patron savaşı çabuk öfkelenen Goblin Kralı. Alalım şunu. Bunu galiba bizim buraya almamız için. Hop, ne oldu lan buna? Rengi kırmızı oldu. Böyle. Son vuruşu ben yaparım. İlk patronu yendi. Patron. Şimdi öfke yeteneğini kullanabilirsin. Hala devam etmen gereken uzun bir yolculuk var. Şans kadar senin yanında olsun. Bu ne lan? Allah öfkeyi çalıştırdım. Aa ne kadar güzel. Büyücünün bastonu mu? Allah Allah ne büyümüş ya. Şunları da alalım. Satarız. Görüşürüz. Mezar taşları. Ork köyü. Ele geçirilmiş insanlar. Bir de karanlık topluluk var. Ork köyü şimdi. Bunlar ne ya? Sembol sisteminin açılması için normal zorluktaki oyunu bitirmelisin. Ha yani bu zorluğu bitirmelisin. Oy bu ne böyle? Ben gidelim şöyle.
Bak buna ikiler veriyor. Az önceki yanıma gelmeye cesaret göster. Al. Al sana cesaret. Al. Merhamet diyor bir de. Al sana cesaret. Ama merhamet veriyorum hala. Kavga mı istiyorsun diyor. Evet. Ölü çağıran mı? O ne lan? <laughs> Bunlar galiba bir görevli şu anda. Yani benim adımı biliyorlar sonuçta. Hazırlıklı olun. Şimdi senin sıran. Ne? Adamları öne atıyor. Çok yaklaşma. Merhamet. Siz merhamet görmezsiniz. Siz zaten ölmüşsünüz yani. Bir daha canlanabileceğinizi umuyorum ben. Hayır, bu tip ne böyle? He. Şunu. Yatır şunları yere. Can alalım yeter. Hayır, daha hala daha çok karizma ihtiyacımız varmış. Öldür öldür öldür. Az önce galiba seviye atlayınca adamlar yere düşüyor. 19 dakika olmuş. 31 dakika boyunca ben bu videoyu çekeyim çünkü çok eğlenceli. Böyle adam tokatlamak. Herhalde o adayla ölü çağıran yükleyebilirsiniz. Ay yüzük çıktı ya. Öf, gümüş yüzük alalım bari. Ölü çağıran dikkat edin. He, o kimdir? O kimdi? Ben bilmiyorum da. <laughs> O benim o. Ben. Şuradan şöyle HP ve MP'yi alalım. Şimdi ben bunu kendi yavrularıyla öldüreceğim. Aa, kaçın geliyor. O bir geliyor. Kalkanı mı kırdı? Arkaya alalım. Hala bir taraftan o vuruyor, bir taraftan da ben. Bunları öldürmek çok kolay böyle. Ya yuvarlak kalkan çıktı. Kalkanımı kırdılar. Kalkanımı, güzel kalkanımı. Evet, ikinci bölüm. 30 EP, 20 EP seni koyuyorum bunu. Aa, bakın burada öfke var. Öfke artık galiba daha uzun sürüyor. Ben de korkuyorum. <laughs> Kahretsin. Çok canım acıyor. Tüm yapabileceklerini göster. Al. Merhamet. Kahretsin. O öleceğim. Bir şey yapma. Kahretsin. Uzak dur. Seni çoktan uyardım. Ben uzağım zaten. Sen bana yakınlaştın. Az önce. Tekmeyle alacağım ben bunu. Hua! Ya deri zırh çıktı. Bekleyin, geliyorum.
Bak dostlarını kurtarmak için geldi. Fakat onu da başardı. Uuu, bunu alalım. Alalım. Seni de, seni de. O kadar güçlü değil. Yani biraz daha seni öldürdüm. Şunu. Yanlışını aldım ya. Kuzgun geliyor. Çok iyi savundum. Bu arada arkadaşlar 6 gün sonra o kadar video atamayabilirim. Yani birkaç hala böyle bir 3 ay falan video atamam. Çünkü hala köye gidiyoruz ve orada internet bağlantısı biraz zayıf. Bunları size böyle baştan söyleyeyim yani. O yüzden bana niye video atmıyorsun diye demeyin yani. <laughs> Ben yapabildiğim kadar yapıyorum yani. Yani bir 6 gün sonra falan köye gidiyoruz. Orada da internet var ama diğer gideceğimiz köyde yok. O yüzden yani 2 hafta daha video yükleyebilirim. Ondan sonra hala artık video yüklemem yani, üzgünüm. Hala bizim o Mesudiye'ye gideceğiz. İlk önce Samsun, sonra da Mesudiye. Büyük dayılarıma gidiyorum. Ama hala merak etmeyin. Dayımlarım, Samsun'daki dayımlarım da orada internet biraz çekiyor. Orada 2 hafta boyunca orada kaç tane video yüklerim. Fakat arkadaşlar Mesudiye'de orası daha tabii orada çekmiyor. O yüzden de orada onun aşağısında böyle bir tane şey var. Oraya gideceğiz, orada yükleyeceğiz. Amcamızın internetiyle. Orada arkadaşlar bir iki hafta sonra kaç 7, 14, yani 20 gün sonra artık video yayınlayacağım. Bana kızmayın. Bana videoyu ne yapalım, köye gideceğiz. Ben yine mi ayakkabı çıktı? Büyülü aynı. Yeri de büyülüydü. Dost sen bunlardan daha iyi malzemeler vermeliydin bence. O üçüncü şeyi kırdık. 33 MP çalma yani. Karizmaya verelim. Bunu da sat. Şunu elimize alalım bir dakika. 14 saldırı. Bu kaç? 14 saldırı. 25 karizma. Evet, elime vereyim. Şu kalsın. Çünkü hala ben hala bunu belki de iki tane şey canlandırırım diye verdim. Hemen şöyle devam edelim. Bu arada hala reklam geldiğinde video kesiyorum yani. Çünkü kesmen gerekiyor. Yani bu reklamla canınızı sıkmayayım diye kesiyorum. Yani reklam olduğu zaman.
Hızlı oynayalım biraz. Güzeller gölgen bitmek üzere. Öldür şunu. Aldım. Koş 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 koş. Koş. Hemen koş, hemen hadi. Öldür şunu da. Koş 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 koş. Bana merhamet diyorlar ya. Hadi. Yılmaz Erköy'ü aldılar. Şunu öldür. Heh. Lan. Şimdi şunu alalım. Şu HP'yi şunu. Şunu yerliyor ve saldırıya geçti. Fakat başardığı söylenemez. Bir dakika, şuna bir bakalım. Yapabiliyor muyuz? Yok, yetersiz karizma. O zaman diğerini diyeceğim. Saldır şunlara. Lanetli kılıcı alalım. Hop. Bu arada arkadaşlar, yani şunları öldür öldür canım çıktı benim de. Yani. Aha boss. Ve bunu hala kalkan kırmak için. Bunlar boss öldürünce galiba kaçıyorlar aynen. Ya bende bu vardı lan, adam gibi eşya verin. Dördü de aldık. Ki hangisi daha güçlü? HP yenileme. Bu saldır ve mi? Evet, bu da at bunu. Ha, şunu alalım.